Herkese merhaba arkadaşlar. Başak Sedalı kanalına hoş geldiniz. Bugün kimler var yanımızda?
<laughs> Başak bir şey söyleyeyim mi?
Ne oldu?
Gene gülmeye başladı.
Bir şey söyleyeyim. Bir dakika. Hoş, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Arkadaşlar çok korktuğum bir videoyla karşınızdayım. Bizi bantlayacaklar. Aşkım bizi birbirimize bantlasınlar.
Hayır.
Ay burada bir romantizm peşinde.
Evet şimdi Efe var, Tubi var. Ee, takımlar halinde yarışıyoruz yine. Efe ile ben.
Hayır.
Hayır hayır ben, ben size söyleyeyim, kafası karıştı, heyecan yaptı şu an bantlanacak
Hayır. Hayır.
Çok korkuyorum.
diye. Rüya'yla e, Başak bir takım, e, Kökolar da yine ayrı bir takım.
Kekolar yine.
<laughs> Onlar da tabii biliyorsunuz artık aşk kuşkolar. E, şöyle olacak. Efe Başak'a yani rakibini bantlayacak sıkıca. Rüya da Can'ı sıkıca bantlayacak. Banttan en çabuk kim kurtulursa o
<laughs> Bir saniye.
Peki benim
challenge'ı kazanmış olacak.
Bir saniye.
kollarım ne olacak?
İşte Can, senin sakalların ve kolların kısmı beni çok
Sakallarım.
Bir saniye. Canı
korkutuyor.
Buradan <laughs> Buradan böyle bir çekiyormuşuz bantı burası.
sıkılınca.
Ağda gibi burası bir bakmışsın.
O zaman şu anda abla şimdi kuralları söyle.
Hazır. Hazırız.
Kim kiminle bunu belirt. Başlayalım.
Dediğim gibi Başak ve Rüya beraber.
Aşk kuşkula.
Aşk Kuşkolar, Can'la Efe beraber ama dediğim gibi Efe, Başak'a, Rüya, Can'ı bantlayacak. Yani rakipler ya
Can kazanırsa,
Evet,
sağlam
kazanırsa.
aynen.
yapsınlar diye.
Bence de mantıklı.
Bir şey söyleyeceğim ama kıyafetin üstünden bantla, bantla üst üste getirmeye çalış.
Ben ben zaten hakem olarak şey yapacağım. Müdahale edeceğim, merak etmeyin.
Tamam, sana güveniyoruz.
Sadece sadece senin ağzını özellikle ben bantlayacağım çünkü kulağını falan deldirdiği için.
Açama bir daha diye.
Abla bir şey diyeceğim.
Bir saniye.
Peki e, süremiz var mı?
Ay makyajı kaldı.
Sürpriz mi?
Süremiz var mı? Mesela şu kadar sürede bitirmek lazım bantlamayı.
He, süremiz. Ben onu ayarlayacağım, sen merak etme.
E tamam hadi o zaman başlayalım.
Ben
Gelin bakalım.
Hadi o zaman.
çevireceğim. Nasıl çevireceğiz böyle?
Gel bakalım Efe gel. Al bakalım. Sen şimdi bir dakika.
Beni şöyle öne uzatır mısın lütfen?
Gel bakalım. Rüya gel.
Hayır ben böyle duracağım.
Gel dur Efe dur.
Kulağına kulağına.
Efe dur. Dur, dur.
Nasıl bantlayacağız ki?
Şimdi sen ilk önce şuradan sonra ilk önce şunu bir düzelteyim. Bak şuradan bir tut. Heh, şu kısmı bana ver. Şimdi babanın ağzını bantlamakla başla. Unutma, ne kadar iyi bantlarsan annen o kadar daha çabuk açar demektir.
Evet.
Ense de gitti.
Değil.
Yansın sen.
Ama onu ben yapamıyorum ki.
Tamam. Ay Rüya. Tamam dur, biz de birkaç kat yapacağız.
Kardo.
Bekle.
Ben böyle açtığımı da
Tut bakayım. Efe tut tut tut
Sen
oluyor.
tut.
gene daha makulsün inan bana.
Tamam. Ay bu. Ama ne yapıyor kız?
Hile var bu arada.
Rüya dur dur, öyle değil dur. Sen dur.
Rüya hiç açamaz böyle gidersen.
Rüya dur dur. Rüya öyle değil dur. Ana adam böyle kaldı vallahi. Rüya öyle değil bekle. Heh, tamam şimdi buradan devam edebilirsin. Şimdi Efe.
Rüya iki tur at.
Nerede ucu?
Ondan sonra kollarına geç.
Nerede ucu? Nereye gitti ucu, tutmadın mı?
Yok. Ama canın acımaz mı?
Dur ben şimdi bulurum. Heh buldum.
Ağzını
Baba canın acımaz değil mi? Acımaz. O zaman daha fazla yapayım.
Efe başla şimdi vücudundan sarmaya.
Rüya tamam ikinci turu attın hemen kollara geç. Abla bitirsin abla Rüya. Rüya bitirsin.
Tamam. Tamam. Efe bekle Rüya'yı. Heh, bekle Efe, burada bekle.
Niye?
<laughs>
Şimdi Rüya bekle.
Kolları gitti.
Kolları uzat. Kolları uzat. Allah, şuradan başlıyoruz.
Bilekleri de.
Rüya buradan bilekleri devam ediyorsun. Birkaç kat bilekleri çeviriyorsun. Hadi Efe, hadi aşağı doğru in Efe biraz. Şöyle çevir. Çevir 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 çevir.
Yeter yeter bence de.
Ana ne yaptın kız, adamı hediye paketi çevirdi. Tamam. Efe.
Hayır ama o daha fazla.
Tamam biraz daha aşağıya.
Kollara kollara.
Abo. Bunlar zalim çıktı.
Baba seni bak.
Baba seni mahvettim mi?
<laughs> Rüya tamam, kolları yeter, ne yapacak?
Bir.
<laughs> Abla yardım et, Rüya gitti.
Rüya kafasını böyle yapıyor. Efe! Kollar.
Abla Rüya'ya bakmalısın.
Rüya dur, öyle değil kız, ne yaptın sen? Rüya öyle değil kız, dur. Rüya öyle, öyle değil, korkma dur. Tamam ayaklarını uzat.
Hunharca davranıyor.
Uzat ayaklarını. Uzat ayaklarını. Devam Rüya. Devam.
Başak teyzenin kolları.
Efe gel. Efe gel. Başak ellerini uzatıyorsun. Uzat iyice.
Benimki bitti. Bant bitti.
Uzat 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 uzat. Bekle. Rüya. Be.
Tabii bant bitti.
Sana yardım edeceğim, bekle. Efe devam et bileklerden.
Yorum yapamıyorum. Konuşmak yok, yapma.
Destek gelecek sana, bekle. Bilekler, bilekler, bilekler. Bileklere doğru devam. Bileklere doğru.
<laughs> Yeter yeter yeter.
Tamam. Efe dur, tamam zalim olma.
<laughs> Efe tamam, açamayacak Efe.
Anam dur. Uzat uzat uzat, bacakları uzat. Şimdi uzat.
İkisi de çok eğleniyor yalnız, sorun orada, siz hiç eğlenmiyorsunuz.
Efe başla.
Efe tamam oğlum, tamam, ne yaptın? Açamaz ki zaten.
O da mantıklı.
Yandınız, ben size söyleyeyim.
Tamam tamam yeter. Yeter.
Daha fazla yap.
Yeter. Bırakma. Hakem, ben hakemi dinlemedim.
Efe yeter.
Soyguna çeksek bunları vallahi mükemmel olur ha.
Rüya geç bakalım bir iki kat daha.
Rüya daha fazla yaptı her şeyi ama.
Hayır bir iki kat daha geç. İki kat geçiyorsun.
Bir tane bir tane. İki kat geçtin ki.
Tamam yeter. Hayır yeter.
Rüya haksızlık yapma.
Kabul etmem. Bak Allah bu kendi saçına yapıştı. <laughs> Kapat. Tamam.
Tamam şunu şuradan böyle bağlamak.
Arkadaşlar çok fena olacak bu yarışma. Ama Can'ın...
Ama öyle bağlarsan şey yapamaz ki.
Hiç bir dakika Can, yalnız senin sakalların, kollarındaki tüyler, ensende ne olacak ben bilmiyorum.
O zaman süre başlasın.
Haydi.
Süre başladı.
Aa, ağzımı açtım, konuşabiliyorsa açtım.
Açılmıyor, elleri açılmıyor yalnız.
Bana...
Bir kere Can'a enseden yardımcı olacağım çünkü. Bir dakika.
Hayır ya. Ya Rüya sen daha çok bağladın benden bu arada.
Oğlum sen enseye bak.
Rüzgar korkma, bir şey yok.
Aç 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 aç.
Rüzgar yapma.
Can ağzını aç.
Onu açtı da.
Hadi hadi.
Allah.
Kıllar gitti, kıllar yapışık.
Abartma. Kızım tüylerine yapıştı.
Gerçekten ya.
Abo.
Başak yalnız açtı. Dikkatini çekerim.
Hadi Can hızlan. Ne oldu?
Senin ayakların var.
Eyvah.
Ayakların var. Hayır ya.
Karda rüzgarı çağır, rüzgarı çağır. Üzüldü, rüzgarı çağır.
Rüzgar gel oğlum gel, iyiyim.
<laughs>
Rüya yardım ediyor, yardım ediyor.
Rüya, Rüya yardım etmek yok mu, sıkma.
Anne ayaklarına geç hemen.
Ah.
Anne ayaklar.
Bayağı bir hunharca bir yarışma.
Aa! Aa!
<laughs> Şuraya bak şuraya.
Aa!
Anne ayaklarım.
Aa!
Anne ayaklar.
Dikkat et.
Anne ayaklar.
Rüzgar iyi mi? Rüzgar iyi mi?
İyi iyi rüzgar.
Olur.
Emir. Aha Can gözlerin gidecek Can.
Oo!
Son ayaklar kaldı. Oo, Herkül. <laughs> Başak hızlan hızlan. Başak hızlan ya.
Ya of, ama bir şey söyleyeceğim.
Oh.
Hızlan diyorum sana.
Bakayım.
Ya ama çıkarttık.
Ah yazık.
Kollarım, kollarım gitti.
Buralarına tüyler gitmiş. Abo.
Gitti, çok kötüydü.
Bir şey diyeyim mi ama gerçekten kol çok
Ya.
Teşekkür ederim de kazandık.
bakar mısın? Çok kızardı benim kollarım.
Aa evet. Efe bak yalnız Başak teyzenin de kolları kızarmış.
Nefes alamadım ben. Öyle bir yaptı ki nefes alamıyordum. Arkadaşlar çıkamıyorum. Ben ay ne olur yardım edin.
Yardım edin Başak.
Ay. Aşkım yardım et.
Bak bak ay kocacığın gel.
Bırak.
Saçı ay saçı gitti. Bir şey değil mi? Bakın şöyle bir şey var. Gerçekten ikisi de çok zalimce davrandı.
Evet gerçekten.
<laughs> Bak melek yüzlü sahtekar.
Ama bir ara Can bir ara Can dayım gerçekten ağladı bir ara.
<laughs>
Evet.
Efe çektiği anda kıllar hep.
Ya bak bir şey söyleyeyim mi? Şey değil ya, şu şeyler sadece böyle kıllara yapışıyor ve çekiyor ya. Ay.
Bak bir şey diyeyim mi sana? Kılla alakası yok. Deriye yapıştığı zaman gerçekten acıtıyor. Ve ben şu an bacağımdan nasıl çıkartacağımı bilmiyorum bileklerimden.
Tamam onu keseriz. Dur dur keseriz.
Dur onu keselim bekle.
Bir saniye ben açarım arkadaşlar.
Sen nasıl olsa
Aynen aynen.
sen açarsan ben de <laughs> açamadım diyor.
Açamadım.
Yine kazandık, yine kazandık, yine kazandık ya.
beş iki.
Sen.
Çarpmasın.
Aa! Aa! Zalim!
<laughs>
Zalim de çekti. Arkadaşlar. Aa!
Can dayım en son öyle bir şey yaptı ki ayaklarını kırmaya başladı bile.
Kardo o neydi ya öyle gerçekten?
Bir şey dedim, Hulk gibi çıktı içinden. Nasıl yarıştım ben?
En son bacaklarını öyle başladı ki teker teker böyle yırttı yani.
Evet nasıl yırttın onu sen anlamadım ben.
Bunu normalde bu videoyu gerçekten çok isteyen oluyor.
Bu acıyla.
Ama biz mesela abla kaç kere çektik biz önceden?
Üç. Bir, biz iki kere çektik.
Üç kere sanırım.
Biz iki.
İki ya da üç kere çektik.
İki kere, eskiden iki kere üç. Üçüncüyü çektik bu.
Bak gerçekten biz de iyi bağladık ama.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Biz birini Tubi ile beraber
Emir.
Evet.
yapmıştık. Hatırlıyorsan eğer.
Evet hatırlıyorum.
Bak Tubi ile şey yapar, yapıyorum.
Kıpkırmızı olmuş buran.
Bak, bak yani gerçekten.
Kolların orası kıpkırmızı.
Buraların da kırmızı olmuş.
Değdiği yer acıtıyor. O zaman bantım bu kadar kaliteli değildi.
Hani senin buralarında kıl var mıydı?
Efe de bu kadar güçlü değildi bilmiyorum.
Vardı değil
Bir de Tubi ile yarışırım bir şekilde.
Buradakiler gitti. Burada var mıydı kıl?
Vardı.
Adam böyle yaptı ve çıktı bantların
Hepsi mi gitti?
Bak buralarımda kıllar vardı benim.
içinden. Sırada şöyle bir şey yapalım bundan sonra.
Aldı olmuş benim.
Şöyle yapalım. Bundan sonra da Efe ile Rüya...
Ne oldu Rüzgar?
Anne teyzem niye ağlıyorsun?
Ama Rüzgar da beni tek başıma bırakıyor.
Anlamadım ki hiçbir şey. Ne olmuş?
Rüzgarı, Emir Rüzgar'ı tek bırakıyor. Tamam mı?
Ama Rüzgar bir de beni...
Rüzgar da onu çağırıyor. Emir de onu itiyor.
Rüzgar beni...
<laughs>
Vallahi ben niye içlendim bu kadar anlamadım. <laughs>
Başak bu videoyu bitirelim, sorunu çözelim.
Ben anlamadım. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Biz de gidelim oramıza buramıza krem sürelim.
Krem sürelim bari.
Birer kat derimiz gitmiş olabilir.
<laughs>
Hoşçakalın.
Evet.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.